Hepinize merhabalar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efso iyi bir videom olacak. Yani abi inanılmaz iyi ya. Yani nükleer bomba yani videonun başından da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir uğraşacağım. Elon Musk olmayı deneyeceğim. Tabi Elon Musk da bu videoyu görsün ve ilk başta sizden bir şey isteyeceğim. Arkadaşlar niyeyse benim videolarım çok izlenmiyor ya. Abi lütfen bu videoya şu nükleer için, şu nükleer için e, bir kaç like olsun? Eee Yani atabildiğiniz kadar bir, yani diğer adamlara atıyor biliyorsunuz. Bize de atın. Bir bin like falan bekliyorum bu videoya. Nükleer bomba çünkü. Acayip iyi bir şey ya. Elon Musk nükleere gidiyor. Çünkü Elon Musk benim. Evet arkadaşlar ve e, ben böyle hafiften bir e, John Cena'lık oldum. Bir tane de videom var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yorganım var böyle dandikten. Eskiden almıştım. Öyledir, böyledir, de öyledir, köyledir. Şunu açıyoruz. Heh. Şu adama ben kaç kez böyle tokat çakmışımdır. Valla ben onu bilmiyorum. Şimdi ee, şey bunların hepsini biz bir yere atalım. Ve arkadaşlar benim videomdaki olan şeyi birleştirin. Nakit aradın. Bunu biliyorsunuz. Wee. Wee. Bakın şimdi. Bak. Wee. A double kill. Woo. Wee. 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 Oh. Wee. Wee. Nice. Arkadaşlar böyle yani ilk yapmanız gereken şey şu. Şuradan şunu almak. Ondan sonra böyle düzenlemek. Ondan sonra bir tane Korelilerin yaptığı gibi bir tane sushi yapacağız. Sushimizin ilk malzemesi köpek. Bunu böyle baharatlıyoruz böyle. Şerbet döker gibi baharatlıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Böyle yapıyoruz. Şöyle bir atış. Böyle bir atış.
Arkadaşlar ondan sonra böyle bir şey oluyor. Biz bunu buradan alıyoruz. Tak! İki katına boyluyoruz. Tak! Şöyle de bir boyluyoruz. Ondan sonra geliyoruz böyle. Bir tane zaten yapacağımız olarak. Ha ha ha. Ha düşme. Arkadaşlar böyle hafiften bir açıklık olacak. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Whee! Arkadaşlar burada da yastık var. Zaten görüyormuşsunuz. Ee, bu dört. Şuradan şöyle yardımdan basarak şunu şöyle daha da fazla uçmam için benim böyle iki kata basıyoruz. Ondan sonra üst yeri kapatıyoruz. Şunu da basıyoruz. Arkadaşlar şurada da var. O. Şunu da basıyoruz. Ben buradayım. Şurada da iki tane boşluk var. Şuna da basıyoruz. Arkadaşlar nükleer bombanın babası oluyor bu arada. Nükleer nükleer asistanıyım ben. Elon Musk olacağım ya. Böyle bir şey yoktur ya. Bir tane çocuk görüyorsunuz. Lakabın ne diye soruyorsunuz. Elon Musk. Woo. Arkadaşlar gram hareket etmiyor. Çok güzel. Ve şöyle bir şey dedim. Ne yapacağım hakkında gram bir fikrim yok. Şurada da bir şey var. Onu hemen almam lazım. iPad'in şurasında, kamerasının oradan. Evet yani bu kadardı geneli. Şöyle göstereyim. Canavar gibi. Boyum kadar. Arkadaşlar hazırsanız geçiyoruz. Ve arkadaşlar benim şöyle bir şeyim var.
İyi izleyin. Bu videoyu da like atın. Vallahi neredeyse benim boyum kadar oldu he. Lan çakal, büyüyorsun. Hazır mıyız? Hazır mıyız? altı dakikada yaptım bunu. Bir dakika. Derdine derman Spiderman abi geliyor. Puh. Au. Sese gel. Ulan sese gel, bu oyunu hiç mi oynamadı da. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Buraya atlarsam ölecekmişim gibi bir his geliyor. Neyse. Uçuyoruz. İnşallah bir şey olmaz. üç, iki, bir. Oh, oh, oh! <laughs> Arkadaşlar yani amacım buydu. Amacım bu yani. Wee. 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 Çok iyi. Evet, şu anda benim en sevdiğim şeylerden birisi bebek olmak. Wee. Evet. Eh. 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 Ah. Ah, ah, ah. Arkadaşlar ayağa kalkabilirsem. Merhaba arkadaşlar. Ah! Boş yer var mı? Sonunda bu canavarla beraber eh, uzaya uçmuş olduk bu canavarla beraber. Ya böyle bir şey bizimki de. Evet yani videom bu kadar. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yani bin like istiyorum arkadaşlar yani bu video. Bayağı izleyin abi ya. Ve eğer bu videoya e, ondan bak on diyorum arkadaşlar, on. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer bu kadar like gelirse bu videoya lütfen. Artık bu kadar gelsin, on like. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse FIFA'da paket açılımı yapacağım. FIFA Mobile'de videom bu kadar da eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.